Merhaba arkadaşlar. Bayram tatiline çıkmadan önce 9 günlük otomatik yemliğimizi kurduk. En kısık şeyle ayarladık. Zaten daha önce böyle bir video çekmiştim. Çok yem atmayacak. Yaklaşık 12 saatte bir yem atıyor. İçinde bir saat mekanizması var. Bunu anlatmıştım. Pille çalışıyor. Balıklarımızın durumu iyi. Şöyle bir düzenek kurdum. Yine biraz içindeki malzemeleri temizledim. Dipten pislikleri aldım. Dip çekimi yapmadım. Su ilave ettim. Şuraları eğer ki bir doğum olursa, yumurtlama olursa diye vatozlar için böyle bir hazırlık yaptım. Bu akvaryumumuz hala çalışıyor. Bu çalışmaya devam edecek. Ben de tatil boyunca izlemek için şöyle bir kamera düzeneği kurdum. Gece görüşü de var. Buradan onları seyredeceğim. Hem de 360 derece dönebiliyor. Hem de evin içine de bakacağım. Böyle bir sistem kurdum. Hava motorum çalışıyor. Birazdan ışığı kapatacağım. Ama bu akvaryumda ısıtıcı ve motor çalışıyor. Devam edecek hava motoru. Böyle bir düzenek kurdum. İlk defa bu kadar uzun süre ayrı kalacağız. Bakalım balıklarımız nasıl duracaklar, gelişimleri olacak mı? Özellikle şu yavruları merak ediyorum. Geldiğimde nasıl olacaklar, boylanacaklar mı? Güzel bir şekilde yemlerse bu makine güzel de boylanacaklardır. 9 günde çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama bakacağız. Bakalım sonunda bizi nasıl bir sürprizle karşı karşıya bırakacak. Herkese iyi bayramlar. Tatilde video çekmeye çalışırım. Yani kendi bizim içeriklerimizle ilgili olursa, balıklarla ilgili bir ilginizi çekecek, ilgimi çeken bir şeyler olursa sizinle paylaşırım. Eğer olmazsa da sizi sıkmak istemem. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi bayramlar.